Cin bir hastalığının tedavisinde takip etmek bir yöntemdir. Eğer hastada düşük derecede riski olan bir H P V virüsü söz konusuysa hiçbir tedavi yol açmaksızın üç ay sonra simiri tekrar etmek ve hastalığın kendiliğinden gerileme şansını vermek bir yol olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama sıklıkla tercih edilen herhangi bir riske girmeden bir tedavi seçeneği uygulanmasıdır. Cin bir tedavisinde koterizasyon, kriyoterapi, konizasyon, soğuk konizasyon ya da L I P kullanabildiğimiz yöntemlerden bazılarıdır. Aslında bu tedavi yöntemlerinin te-, gerek tedavi başarısı, gerek tekrar nüks oranı açısından birbirinden çok büyük anlamlı farklılıkları bulunmamaktadır. Cin bir tedavisini yapan hekim eğer yapılan tedaviyi doğru şekilde uyguladıysa, tekniği doğru bir şekilde yaptıysa tedavinin başarı oranları aynıdır ve cin birin tedaviye yanıtı yüzde doksanların üstündedir. Başka bir ifadeyle simir sonucunda cin bir gelen, ardından biyopsisi cin bir olarak verifiye edilen hastaların tedaviye yanıtları çok yüksek oranda olmaktadır. Bir diğer önemli husus da yine bu hastaların tedavinin ardından doğru ve etkin bir şekilde takip edilmesi gerekliliğidir. Mutlaka ardından en az üç kez peş peşe üçer, üçer ay arayla simir testi alınarak incelenmesi, gerekirse H P V tiplendirilmesinin değerlendirilmesi gerekmektedir. Bu nedenle cin birin tedavisi mutlaka bu konuda tecrübesi olan, bu konuda hasta portföyü olan hekimler tarafından yapılması gereken bir durumdur ve tedavi başarısının yüksekliği, e, en büyük yüz güldürücü unsur olarak karşımıza çıkmaktadır.